Yıkıyorlar. Doğru muyum amcam? Geçmiş olsun öncelikle amcam. Canını yerim. Amcamın emeklerinden şöyle bir on dokuz kuşu var. Tabi en iyi on tanesi. En iyi on tanesini alacağım. on dokuzunu da götür dedi. O en iyi on tanesini alacağım. Bilginiz olsun. Şöyle uçup oynayan hayvanları da var içinde. Amcamın da biraz işi var. Acaba arabadan benim şeyi bir getirin salmayı arkadan. Bismillahirrahmanirrahim. Beyler şöyle geçelim kümesine. Amcamın buraya hızlı tren yolu yapıyorlar. Şöyle göstereyim. Evi yola gidiyor. Ev yola gidiyor. Kafası da karışık. Düzeni müzeni hep bozdu. Şöyle göstereyim abi. Yol yapıyorlar. Bura yola gidiyor. Gürbüz baba canına kurban olurum.
Kepçeyi de gösterelim. Kepçeyi yola.
Hani kepçe nerede la? Vallahi kepçe çalışıyor yani orada. Aleykümselam Mustafa canını yerim. Beyler şöyle yapacağız. Allah'ın izniyle on tane on bir değil. on tane. Şimdi bunların içinde uçup oynayan Araplar var. yedi tane. Bir tanesi oynamamış. yedi tanesi iyi oynayan hayvan. Daha yeni şunu araba kuyruk erkeğe ben seyrettim. Abi bu başları kuşların bir tarafları çikolata da kimin kuşlar?
Çikolata. Mühittin'in. Mühittin.
Aleykümselam.
Ramazan. Sar Ramazan'ı.
He?
Sar Ramazan'ı.
Muhittin abinin ikisinin kuşlarına mı giriyor?
He he. He he.
Nasıl? Araba kuyruk şeyin abi.
Mühittin'in.
Muhittin'in kuş, çikolatanın yavrusu.
Aynı kuşlar. Aynı kuş.
Tamam amcam canlı yerim.
Ben gidiyorum hadi size kolay gelsin.
Sen işine bak amca. Ben de şurayı yavaş yavaş şu sevdiklerimi hemen bir alayım. Araba kuyruk erkek iyi oynayan bir kuş. Beyler kuşlar Araplar tek kan değil mi abi?
Ver onu koyayım abi. He he.
Kırmızı boncuklu iki bacı var burada.
Ha onlar güzel bak.
Özellikle o iki bacıyı, kırmızı boncuklu bacılar.
Bir yerde erkek var bir.
Bir tane de o büyük oynuyor dediğiniz arkaya uçan erkek hangisi abi? Alttan aynalı mı diyordunuz? Bir, şey, bir şeyler diyordunuz da.
Ha. Aynalı mı bakalım?
Ayna yok abi bunda.
O zaman aynalıya bak.
Anam. La dayı aklımı aldın la. O nasıl bir çalışma la? O araba nasıl çalışıyor la öyle? Yumurtanın altına aleykümselam İsmail abi canına kurban olurum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bu da kırmızı boncuklu erkek abi.
Evet.
beş metre aynalı.
Aynalı burada elleme al.
Aynalı yok da abi. Aynası düşmüştür. Belki o kadar.
Yok, ay, yok yok.
Şu da yine kırmızı boncuklu bir Arap. Şu da Arapların yine bir tane dişisi. Bu yedi taneyi. Aleykümselam Ertuğrul abi. İsmail abi canına yerim. Mustafa işin rast gelsin. Gürbüz abi cansın. Kaç oldu abi ora?
yedi yedi iki dört altı yedi.
Doğru söyle.
yedi abi.
Abi şu dumanlı dişiydi değil mi? Dur. Ayağı mavi boncuklu gökleri. Şu ana dişi bir al abi. sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bakalım.
Gök var.
Abicim şu gök dişi ana dişi.
Bunu yanlış alma. Bunu
Bu, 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 bu. Bu abi bu dişi. Ben kuşları zaten kafadan seçtim.
oyun oyun sonradan sonra da adamlara ayıp olmaz.
Yasin Baba. Aleykümselam canına kurban olurum. İşin gücün rast gelsin. Teşekkür ederim. Abi. Şu on. Doğru mu? Şu kırçıl kuş.
Şu on, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Abi ben şöyle göstereyim. Tabii ben benim prensibim hoşuma giden alırım her zaman. Eşime dostuma yakıştırdığım alırım. Eşime dostuma yakışmayan hayvan alıp tezgahımın üstüne atmam. Şöyle abi on tane kuşunuzu aldık, tamam mı?
Tamam abi.
Kuşlar hakkında söyleyebileceğim bir şeyler var mı? Şimdi abimin düzenini bozuyorlar. Evini yıkıyorlar. Doğru muyum Naci abi? Seninle bir iki dakika iki dakika seninle muhabbet edelim.
Doğru doğru. Adamın düzeni gitti.
Abi iki katlı ev adam kendine saray gibi bir yer yapmış. Şöyle anlatırsan Naci abi.
Bir anda hızlı tren geldi.
Anla da.
Heyelan bölgesi diye yıkıyorlar evi. İstimlak ettiler. Üstteki evi yıktılar. Sıra buna geldi. Cuma'ya boşaltıyor. Evi boşalt, içini de göster.
İçi dişi boş.
He.
Yani cuma günü tamamen bitiriyor.
He. Yarın da yıkımcılar geliyor. Enkazını alıp gidiyor.
Adam başı biraz karabalık zaten kaçtı gitti şimdi. Şöyle kaçtı gitti. İşi vardı gitti. Naci abi, Naci abi, Naci sen yardımcı ol yeğenime diye. Naci abiye bıraktı gitti.
Kalan dokuz kuşu kaldı. İsteyen olursa anahtar ben de gelip verebilirim kuşları.
Ben abi şimdi şunu söyleyeyim.
İçinde üç dört tane havada yeni sıkılaşan kuş.
Ben iyi uçup oynayanların hazırlarının hepsini ben aldım mı?
Heh.
Emek verdiği hayvanların hepsini.
Aldım aldım.
Birinci sınıf kalitelerini, en kalitelerini on tane kuşunu aldık abi.
Aldım. Aldım. Arapların babayı da ben aldım çikolata ya.
Doğru söyle.
Vallahi.
Ne zaman aldın lan?
<laughs> Niye aldım?
Vallahi bir tane kuş mu aldın?
Ee, bir tane aldım. Ne yapacağım ki?
Kuşları iyi kuştu ha.
He.
Can yerim senin Naci abi.
Dişlerimden vardı onlar, dişlerinden bundan aldım.
Ben, ben seyrettim zaten bir tane. Kuşların içinden bir araba kuyruğu erkek kuş seyrettim. Tam ses. Beyler canınızı yerim. Yine şöyle geçeceğim içeriye. Görüşmek dileğiyle bu hayvanları aldık. on tane yayınımızı atacağız. on dokuz kuş vardı. on tanesinin içinin birinci sınıflarını ben kendim beslemediğim eşime dostuma layık görmem. Haberiniz olsun. İyisini alırım, pisliğini almam kimsenin kuşunu hayatta. Benim az buçuk huyumu biliyorsunuz. Canınızı yerim. Naci abi.
Ya.
Boz, o, bakın.
Yavruyu da ben götüreyim.
He şu ufak yavruyu da sen götür.
Ne yapayım?
Kuşların altına çek, yazık olmasın.
Anayı götürürüm.
Anayı mı aldım ben onu?
He.
Şunu da şu erkeğe de gök dişilerin birinin yanına takalım aslında Naci abi. Bu da Bayram aleyküm selam, canını yerim.
Bu kuyruğunu o da uçuyordu, o da uçtuydu.
Uçmuş hayvan da ikinci kanada gelmiş zaten de. Bunu da o gök, gök üç tane dişi aldım ya Naci abi. Bunu da koyak onların yanına da. Şey olsun. Yo yo uçan kuş belli Naci abi.
Uçan uçan.
Kuş kanada girmiş.
He.
Kanı kanına gönderelim. Bu, bu erkeği de ben alayım abi la. Koy onların içine. on tane aldı dersin. Bir tanesi kaçtı. Kedi medi yedi dersin işte.
Doğru değil mi?
Aramızda hallederiz onu biz ikimiz. <laughs> Biz işimizi biliriz. Canınızı yerim abi. Allah, Bari abi canına kurban olurum. Allah'a emanet olun. Şöyle bugün yarın güzel bir yayın yapacağız. Yine takiplerde kalın. Tamam mı? Canınızı yerim. Vallahi gezmeye başladım. Uçuyorum uçuyorum öylece duruyor. Hava rüzgarlı olduğu zaman ben geziyorum. Hava rüzgarlı olmazsa uçuma devam Allah'ın izniyle.
Canınızı yerim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz. Şu beğenilere de bir konu. Allah'ınızı severseniz. Beğenilere muhabbet, sohbet güzel. Hayır mı? Şu beğenilere bir dokunun. Canınıza kurban olun. Vallahi kaçıyorlar bak. Beğenilere bir el atın abi. Beğenilere bir el atın. Acaba dumanlı dişi de çok güzel de.
Gel bana kalırsa al onları da al da götür.
Yok lan abi.
Vallahi
Naci abi yok yeter gayrı. On, bir kümesten on tane yeter abi. Canlı yerim. On açtığı zaman o iş pisliğe gidiyor. Beğenilere bir dokunun abi. Canınızı yerim. Beğenilere bir dokunun, on altı kişisiniz. Hemen bir on altı yapıp ben de kaçayım şuradan, olur mu? Ön plana bir çıkarın, yayınımız seyredilsin abi. Bak biz de sizin için uğraşıyoruz. Vallahi köşe bucak ora bura şura. Canınızı yerim, beğenilerinizi esirgemeyin. Seviliyorsunuz, cansınız, baş tacısınız. Allah'a emanetsiniz. Cengiz Han Şen, aleykümselam kardeşim, canına kurban olurum. Hoş geldin. Beyler yayınları kaçırmayın. Artık kendi kuşum olmadığı sürece çok hesaplı kuşlarla karşılaşacaksınız. Ama iyi kuşlar, sınıf kuşlar. Benim emeğim ayrı bir şey. Milletin emeğine de saygı duyarım ama bu ekmeğim abi. Çok hesaplı, çok büyük kuşlar yakalayın. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanetsiniz. Naci abi bir dur, kapatmayak hatta. Şöyle yapalım. Naci abi bu kuşları alacak arkadaşlara. Bu kuşlar hakkında içiniz rahat besleyebilirsin diyebilir misin?
besleyebilirler. Neden dersen göklerden aynısından bende de var. Araplardan da babayı aldım. Çikolata erkeği. Kendi kuşlarıma kıracağım.
İçiniz rahat.
Evet, rahatla besleyebilir.
Sen, senin hoşuna gidiyor mu abi kuşlar şimdi?
Gökler benim hoşuma gidiyor. Araplar da kendi kuşlarımız zaten kokeni bizim. Babayı geri aldım. Baba dolaydan Ramazan'dan geçtiydi.
Evet abi.
Mühittin'e geçmiş. Mühittin'den de bunlar aldıydı. Mühittin'den geri de bana geldi kuş dolaydan.
İyi yapmışsın abi, elinde olsun. İçiniz rahat, sağlam kuş.
Sağlam kuşlar. Ben çikolatayı seviyorum. Arap'ı sevseydim Araplar da alırdım.
Canlı yerim, işin gücün rast gelsin abi, cansın. Beyler şöyle bir daha göstereyim. on bir tane şöyle göstereyim abi size. Kuşlarım başları, baba başları, ana başları hep kaya gibi hayvanlar. Kendinize iyi bakın. Yayında görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.